Halime Ana, Tuğtekin Bey Doğan'la Banu Çiçek'i takip etmesi için Gündoğdu Bey'i vazifelendirdi. Gündoğdu Bey izci alplerle hemen yola çıkacağını söylememi istedi.
Gümüştekin tahmin ettiğin gibi Tuğtekin Bey'e beyliğin kurallarını öğretir Ertuğrul.
Gündoğdu ağabeyim Doğan'ı istediğim vakit, istediğim yerden alıp obaya sağ salim getirecektir. Gidelim ağabey.
Gidelim kardeş. Gidelim bitirelim şu işi. Ana müsaadenle.
Allah yardımcınız olsun.
Gündoğdu beyim. Uyanık olasın beyim. Allah seni hainlerin tuzaklarından esirgesin.
Amin.
İnşallah onları bulur gelirsin.
İnşallah.
Bulursun da obamızı yakan bu ihanet biter.
Sen hiç meraklanmayasın Gonca Gül Hatun. Gayrı kavuşmamıza hiç kimse mani olamayacak. Sen yavaş yavaş hazırlıklara başla. Şu iş hallolsun, döner dönmez senin nikahımı alacağım. Bilesin. Hadi selametle.
Allah yolunu açık etsin beyim.